Haydi başlattım. Hocam öncelikle tekrardan hoş geldiniz. Konuğumuz oldunuz, bizi kırmadınız. Şimdi bugün siz konuşmanıza başlamadan önce ben Burak Hocam hakkında katılımcılarımıza birazcık bilgi vereyim. Kendisi Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi Uluslararası İlişkiler Bölümü mezunu. Mezuniyetini takiben Milli Eğitim Bakanlığı bursunu kazanmış ve 2011'de Birleşik Krallığa yüksek lisans eğitimi görmek için gitmiş. University of Sussex Hukuk Fakültesinden Uluslararası Hukuk alanında eğitim almış ve özel askeri şirketler ve devletlerin sorumluluğu konulu teziyle yüksek lisansını tamamlamış. Mezuniyetinin ardından 2013'te Kırşehir Ahi Evran Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümünde araştırma görevlisi olarak göreve başlamış ve aynı yıl ODTÜ Uluslararası İlişkiler Anabilim Dalı'nda doktora eğitimine başlayarak 2019 yılında International Law on States Arming Non-State Groups in Other States başlıklı doktora teziyle doktora unvanını almıştır. 2021 yılından itibaren Kırşehir Ahi Evran Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümü Uluslararası Hukuk Anabilim Dalı'nda doktora öğretim üyesi olarak görev yapmaktadır hocamız. Bugün de bize Birleşmiş Milletler'in rolüyle ilgili bir seminer verecek diyerek ben sözü size bırakıyorum hocam.
Hocam çok teşekkür ederim. Öncelikle nazik davetiniz için Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümü'ne ayrıca ve sizin nezdinizde tüm hocalarımıza çok teşekkür ederim ve saygılarımı sunarım. Şu anda bu öğleden sonra değerli vakitlerini ayırıp bu toplantıya gelen değerli katılımcılara da ayrıca çok teşekkür ediyorum. Bugün hani seminer dedik ama hani belki bir nasıl diyelim biraz da sohbet diyebiliriz. Hani bir planım var, evet bir plan dahilinde bir şeyler anlatmaya gayret edeceğim. Ancak hani biraz daha böyle gayri resmi olması, biraz daha soru cevaplarda daha kolaylıklar sağlanması açısından biraz sohbet yapalım, sohbet edelim diye düşündüm. Benim en başta şöyle bir <clears throat> tespitle başlamayı uygun görüyorum eğer sizler de uygun görürseniz şu. Biz genellikle dikkat ederseniz siyasal olan ile hukuksal olan arasında bir ayrım gözetiriz. Yani siyasal olan subjektiftir, politiktir, değil mi? Özneldir ama hukuki olan nesneldir ve benzer olaylara uygulandığı zaman benzer sonuçları elde ederiz. Böyle bir fikri şeyimiz var, anlayışımız var. Bunun <clears throat> yani şöyle düşünelim mesela örneğin bir siyasal bir uyuşmazlık var ve onunla ilgili tartışma yapıldığı zaman şunu söylüyoruz. Diyoruz ki işte siyasal olarak işte devletler böyle sonuçlara varabilirler ancak hukukun şeyi budur. İşte hukuka başvuracaksak, hukuksal bir değerlendirme yapacaksak sonuç budur diye bir ön kabulümüz var. Ben bunun bir illüzyon olduğunu ve siyasetle hukuk arasındaki bu kategorik ayrımın yanlış olduğunu, aslında bir nevi bir bozuk paranın iki yüzü gibi birbirlerinden kopamayan, birbirlerinden hemen hemen aynı şeyler olabileceklerini iddia ediyorum. Bunu iddia ederken de tabii birçok hocamız da bunu iddia ediyor, farkındayım. Ama bunu iddia ederken bir şeyin altını doldurmam gerektiğinin de farkındayım. Yani bu ne demek? Niye böyle bir şey söylüyorsun? Şimdi bizim uluslararası devletler sistemi, yani bugün içinde yaşadığımız devletler sistemi aslında temel ilkelerinden bir tanesi egemen ve eşit birimlerden oluşması. Devletlerin egemen olduğunu iddia ediyoruz. Egemen oldukları kadar da eşit olduklarını iddia ediyoruz. Şimdi eğer devletler egemen iseler ve bu egemenliklerinden dolayı eşit iseler, kendi çıkarları üzerinde başka bir üstün çıkar görmezler. Bu da onların arasındaki ilişkileri düzenleyen kurallar açısından bir tarafın vaaz ettiği bir kural olarak ortaya çıkmaz. Ya hepsi ortak iradelerini ortaya koyarlar ve öyle bir kurallar bütünü çıkartırlar ya da Orta Çağ ve daha sonraki dönemlerde görmüş olduğumuz gibi bir doğal hukuk anlayışına atıf yapmak zorunda kalırlar. Şimdi eğer devletler gerçekten eşit iseler, eşit birimlerse, en azından hukuken eşitlerse, onların arasındaki ilişkileri düzenleyecek olan kuralların da nesnel olması beklenir. Çünkü nesnel olmayan kurallar, mesela şimdi şöyle düşünelim, ben bir egemen devlet olursam benim için en önemli olan, yani benim üzerimde konumlanamayacak bir, benim egemenliğim üzerinde bir irade kabul etmem. O zaman siz başka bir devletin ortaya attığı kural da benim egemenliğim üzerinde olmaması gerekir. Demek ki bizim ilişkilerimizi düzenleyecek olan kuralların nesnel olması, herkese aynı şekilde uygulanabilir olması beklenir. Şimdi bu devletler sisteminin bu anlayışı bugün yaşamış olduğumuz birçok problemin belki de kaynağı olabilir. Şundan dolayı. Şimdi bir hukuk kuralının objektif olduğu iddiası aslında hukuk kuralının iki temel özelliğinin olduğu iddiasını beraberinde getirir. Birincisi, ilgili hukuk kuralı eğer objektif ise bu hukuk kuralının somut bir kaynağı vardır. Yani spekülatif olarak bir doğal hukuk anlayışı değil, bizatihi bugün burada olan, pozitif olan, iradenin bir eseri olan, devlet iradesinin bir sonucu olması beklenir. Yani gerçekten hukuk pozitif ve devletin sosyal içerik olarak devletin yapmış olduğu kurallar olması ya da en azından egemenin ortaya koymuş olduğu iradenin dışa vurumu olması gerekir. Ancak hukuk aynı zamanda bir devlet ya da bir egemen irade tarafından ortaya çıkmış olmasına rağmen bir kez ortaya çıktıktan sonra kendisini yaratan devleti ya da iradeyi de bağlamalıdır. Yani normatif bir yanı da olmalıdır. Şimdi bu ikisi, yani normatif olmasıyla konkret ya da işte nasıl diyelim somut ya da sosyal içeriğe sahip olması, ikisinin aynı anda olması beklenir. Bu ikisi aynı anda olduğu zaman hukukun nesnel olduğu iddiası ortaya atılır. Fakat bu ikisinin aynı anda ve aynı derecede var olabilmesi mümkün değildir. Çünkü bir hukuk kuralı ne kadar devlet davranışlarının bir apolojisi, yani taklidi olursa aslında o kadar devletin siyasal iradesinin bir dışa yansıması olur ve bu noktada politik olur. Ya da bir hukuk kuralı normatif özelliklerini daha çok vurgular ve devletin o sosyal devletin iradesinden kaynaklandığı o oraya bir mesafe koymaya başlarsa bu sefer spekülatif olur. Spekülatif olması da ondan kimin ne anladığı, kim güçlüyse onu anlayacağına göre o düşüncenin hakim olması olur ki o da birilerinin siyasal görüşü olur. O yüzden hukuk normatif ya da konkret ya da işte sosyal içerikli olması, ikisi aynı anda varacağı yer büyük son raddede politik olması, subjektif olmasıdır. Şimdi hukukun bu subjektifliği, yani nesnel olduğu iddiasının arkasında aslında bir öznel yapısının olması bizim uluslararası ilişkiler açısından şöyle bir şey çıkartıyor, sonuç çıkartıyor. Her bir egemen devlet bu sefer iddiasını ortaya koyarken, yani bir sorun yaşıyorsa başka bir devletle, bu iddiasını ortaya koyarken rastgele kural seçme hakkını kendinde buluyor. Çünkü sistem içerisinde bir normlar hiyerarşisi yok ya da neyin doğru, neyin yanlış, neyin hukuka uygun, neyin hukuka aykırı olduğunu söyleyebilecek bir üstün irade yok. Şimdi böyle bir şey olduğu zaman her egemen kendi egemenliğinin üzerinde başka bir aşkın irade görmediğine göre, demek ki hukukun kaynağının sadece kendi iradelerin olabileceğine iddia ettiğine göre ya da en azından teorik olarak bunu söylediğine göre şöyle bir sorun ortaya çıkıyor. İki devlet arasında yaşanan bir normatif sorun alanında bir devlet kendi argümanlarını yukarıdan aşağı indirebilir. Yani mesela normatif bir düzeyden, mesela insan hakları, insancıl hukuk vesaire buralardan alıp argümanını kurabilir. Karşı taraftaki devlet ise egemenlik üzerinden bunu inşa edebilir kendi haklarını. Şöyle düşünelim, mesela örneğin iki tane komşu devlet olsun. Bunlardan bir tanesi bir nükleer tesis yapsın ve diğer komşu devlet desin ki işte sizin yapmış olduğunuz nükleer tesis çevre hukukuna vesaireye aykırıdır. Biraz da bizim insanlarımızın insanca yaşama hakkı olan bu ilgili insan hakları sözleşmelerinde geçen bu hakkı da ihlal etmektedir. O yüzden bu nükleer santrali yapmamalısınız. Diğeri de diyebilir ki nükleer santral yapmak benim egemenlik hakkımdır. O yüzden çok da doğaldır. Bunu da yaparım. Bir egemen devlet olarak bunu yapmam gerekir. Gördüğünüz üzere argümanları ya yukarıdan aşağı inici ya da aşağıdan yukarı çıkıcı olarak her iki devlet de kurabilir. Bunları karıştırabilir. O zaman şöyle bir soru çıkıyor. İyi de hangisi doğru?
İşte bu hepsi doğru. O yüzden de maalesef uluslararası hukuk çözümsüzlüğün hukuku olarak karşımıza çıkıyor. Peki bu çözümsüzlük dediğimiz şey ama görüyoruz sorun alanları var ve bununla ilgili de bazı sonuçlar da çıkıyor. O zaman karşımıza şöyle bir sonuç ortaya çıkıyor. O da şu. Eğer gerçekten hukuk, egemenlik ilkesi ve bu eşitlik vesaire iddiaları üzerinden tartıştığımız benim bu birinci bölümde anlatmaya çalıştığım şey ise siyasal gücün kaçınılmaz zaferi ortaya çıkıyor. Eğer hukuk subjektifse, benim iddiam da bu ve iki taraf arasında bir problem, bir uyuşmazlık var ise bu sefer hukuk siyasal gücün hangisi ağır basıyorsa o tarafa eğiliyor. Bunun birçok örneği var. Bunun örneklerini verebilirim. Örneğin Kosova'nın bağımsızlığı. Kosova'nın bağımsızlık ilanından sonra Rusya, Sırbistan ve benzeri bloktaki ya da yakınlıktaki devletlerin bu bağımsızlığa şöyle karşı çıktıklarını gördük. Dediler ki, özür dilerim, Kosova'nın bağımsızlığı bir devletin toprak bütünlüğünün ihlalidir. Toprak bütünlüğü de dediğiniz şey uluslararası hukukun ya da uluslararası ilişkilerin bizatihi kurucu ilkelerinden bir tanesidir. O yüzden eğer bu bağımsızlık hoş görülür ve kabul edilirse bu bir domino etkisi yaratabilir ve diğer devletlerdeki azınlıklar da ya da bağımsızlık talep eden insanlar, halklar da bunu örnek alarak bağımsızlıklarını ilan edebilir ve bu bir parçalanma, domino etkisi yaratabilir. Batı bloğu ise bunun sui generis bir örnek olduğunu, nevi şahsına münhasır bir örnek olduğunu, bunun asla ve asla sizin de söylediğiniz gibi bir domino etkisi yaratmayacağını vesaire iddia ederek Kosova'nın bağımsızlığının da meşrulaştırabildiklerini görüyoruz. Fakat aynı yıl içerisinde Güney Osetya, Abazya müdahaleleri olduğunda mesela orada da Rusya bu sefer daha önce Kosova konusunda söylediklerinin tam tersi olan ve Batı bloğunun söylediği iddiaları savunmaya başladı. Ama bu sefer de Batı bloğu aynen Kosova'da Rusya'nın karşı çıktığı iddiaları kendileri benimseyerek Güney Osetya ve Abazya'nın bağımsızlığıyla ilgili itirazlarını dile getirmeye başladılar. İkisi de farklı dönemlerde iki farklı argümanı uygun olarak ortaya atabildiklerini iddia ettiler. Bu da uluslararası hukukun bu nesnel olmayan, subjektif ve belirli olmayan yapısıyla alakalı bir durum. Şimdi bunu neden anlattım? Neden anlatma ihtiyacı duydum? Çünkü görmüş olduğumuz gibi eğer hukuk nesnel değilse biz siyasal gücü gerçekliğinin farkına varamıyoruz anlamına gelir. Ve ikinci bir husus daha ortaya çıkar.
Bizim görmüş olduğumuz bu egemen eşitlik, yani en azından hukuksal olarak eşitlik, bir devletin devlet olmaklığından kaynaklanan bir egemenlik anlayışı, bir devlet devlet olduğu için diğer devletlerle aynı masada karşılıklı oturabilme hakkına sahip olması anlayışı. Egemeniz biz, biz eşitiz hukuken, birbirimizle fiili olarak, reel olarak eşit olmak zorunda değiliz. Ama hukuken egemeniz. Şimdi bu anlayış gerçek eşitsizliklerin de üzerine örten bir kılıf olarak karşımıza çıkıyor. Bunu da net bir şekilde hukuk metinlerinde görebiliyoruz. Sadece Birleşmiş Milletler'in kendi yapısını bile incelesek, Birleşmiş Milletler'in yapısını bile incelesek burada net bir şekilde ortaya çıkıyor zaten. Mesela ben burada bir şey açacağım izninizle. Hemen şuradan maddeyi bulayım. Evet, buldum. Ben bir paylaşım yapabilir miyim hocam? Ekran paylaşımı.
Tabii hocam.
Şimdi şöyle. Sanırım şu anda Birleşmiş Milletler şartını görebiliyorsunuz. Anladığım kadarıyla madde 2.
Biraz büyütebilirsiniz hocam isterseniz.
Derhal. Büyütemedim. Bir dakika şöyle. Sanırım oldu.
Hı hı.
Şimdi ikinci maddede görmüş olduğunuz gibi ilkeleri, yani Birleşmiş Milletler Örgütü'nün üzerine bina edildiği, kurulduğu ilkeleri görüyoruz. Şimdi ikinci maddenin birinci fıkrası. Örgüt tüm üyelerin egemen eşitliği ilkesi üzerine kurulmuştur diyor. Demek ki her devlet egemendir ve hukuken de birbirine karşı eşittir. Çok güzel. Tüm üyeler üyelik sıfatından doğan hak ve çıkarları vesaire işte uygun üstlendik yükümlülükleri iyi niyetle yerine getirirler. Harika. Barışçı yollarla çözerler ve bu meşhur fıkra, kuvvet kullanma ve kuvvet kullanma tehdidinde bulunmayı yasaklayan fıkra ki görüyorsunuz 3 tane husus saymış. Toprak bütünlüğü, siyasal bağımsızlık ve Birleşmiş Milletler'in amaçlarıyla bağdaşmayacak herhangi bir şey kuvvet kullanma. Şimdi bu toprak bütünlüğü o zaman sistemin gerçekten önemli bir unsuru. Siyasal bağımsızlık da keza öyle. Çünkü egemen ve eşit iseniz sizin toprak bütünlüğünüze saygı duyulmasını ya da siyasal bağımsızlığına saygı duyulmasını beklersiniz. Harika. Buraya kadar hiçbir sıkıntı yok. Her türlü yardım yaparlar vesaire. Onu da geçiyorum. Şimdi ikinci maddenin 6. fıkrasına bir bakıyoruz. İşin rengi biraz değişiyor. Neden? Çünkü diyor ki 6. fıkra, örgüt Birleşmiş Milletler üyesi olmayan devletlerin de uluslararası barış ve güvenliğin korunmasını gerektirdiği ölçüde bu ülkeler uygun biçimde hareket etmesini sağlar. Yani diğer devletler egemen olsalar da, yani en azından sistem, bütün sistem egemen eşit olarak kurulmuş olsa da Birleşmiş Milletler üyesi devletler daha eşittir. Çünkü Birleşmiş Milletler kendi istediğini diğer devletler yapmazsa yaptırma hakkını kendisine zaten vermiştir. Bu doğal hak Birleşmiş Milletler'e geçmiş. Yani formal bir eşitsizlik de var. Hadi bugün için düşünürsek hemen hemen bütün devletlerin Birleşmiş Milletler üyesi olduğunu varsayarsak bile Örgütün kurulduğu işte yaklaşık 70 yıl önceki durumu, 77 yıl önceki durumu esas alırsak o zaman demek ki biz ve siz gibi bir kere bir formal eşitsizlik zaten ön plana konulmuş. Peki 7. fıkrasına bakıyoruz. Burası da çok kritik. Şundan dolayı iş bu anlaşmanın hiçbir hükmü Birleşmiş Milletler'e herhangi bir devletin kendi iç yetki alanına giren konulara müdahale yetkisi vermediği gibi. Şimdi bu yani iç işlere karışmazlık ilkesi. Gene egemenlik ve eşitlik ilkesinin bir yansıması. Egemen bir devletseniz bağımsızsınızdır da aynı zamanda dışarıdaki diğer devletlere karşı ve kendi iç işlerinize müdahale edilmesi istemezsiniz. Ki siz de başkasının iç işlerine müdahale edemezsiniz. En azından ilkesel olarak. Ancak diyor ki bu ilke 7. bölümde öngörülmüş olan zorlayıcı önlemlerin uygulanması hiçbir biçimde engellemez. Süper. Yani Birleşmiş Milletler isterse 7. bölümü çerçevesinde bir devletin iç işlerine müdahale edebilir. Bu hak onda var. Şimdi o zaman bizim eşitlik dediğimiz şey, egemen eşitlik olarak iddia ettiğimiz şeyin ilk açığını yakalamış olduk. Örgüt kendisi devletlerin egemen eşitliği üzerine kurulduğunu iddia edip, iç işlerine karışmazlık ilkesinin önemli bir ilke olduğunu iddia edip ama aynı zamanda daha aynı maddede kendisinin bizatihi devletlerin iç işlerine müdahale edebilecek bir hukuksal zemini olduğunu da iddia ediyor. Şimdi bu neden önemli? Çünkü 7. bölüm çerçevesinde alınacak olan zorlama tedbirler Güvenlik Konseyi eliyle alınır. Güvenlik Konseyi nedir? Güvenlik Konseyi burada görmüş olduğunuz gibi 15 üyeden oluşan, 5 daimi üyesi olan, 10 üyesinin de dönemsel olarak değiştiği bir organ. Yani 6 temel, Birleşmiş Milletler'in 6 temel organından bir tanesi. Şimdi bu organın peki ayırıcı özelliği ne? O da 24. maddede kendisini gösteriyor. Şöyle ki, Birleşmiş Milletler'in üyeleri örgütün hızlı ve etkili hareket etmesini sağlamak için uluslararası barış ve güvenliğin korunmasında şurası kritik, başlıca sorumluluğu Güvenlik Konseyi'ne bırakırlar. Ve bu sorumluluk gereğince görevlerini yerine getirirken Güvenlik Konseyi'nin kendi adlarına hareket ettiğini kabul ederler. Adeta bir yetki devri var. İkincisi Güvenlik Konseyi yani bir organ, Birleşmiş Milletler'in 6 temel organından, ana organından bir tanesi başlıca sorumlu olarak kabul ediliyor. Şimdi bu 25. maddeye de bakalım. Birleşmiş Milletler üyeleri iş bu anlaşma uyarınca Güvenlik Konseyi'nin kararlarını kabul etme ve uygulama konusunda görüş birliğine varmışlardır. Peki şimdi Güvenlik Konseyi'nin uluslararası barış ve güvenlikle ilgili konulardaki birinci sorumlu olarak kodladık. Çok güzel. Ve dedik ki senin alacağın kararları biz zaten şimdiden peşinen uymayı taahhüt ediyoruz. Peki aldığı kararlar sizin diğer uluslararası yükümlülüklerinize çelişirse ne olacak? O da büyük bir tartışma. Hemen 103. maddeyi açıyoruz.
Şöyle küçülteyim biraz, göreyim ben de. 103. madde, Birleşmiş Milletler üyelerinin iş bu anlaşmadan doğan yükümlülükleriyle başka herhangi bir uluslararası, şöyle hemen çıkayım, anlaşmadan doğan yükümlülüklerin çatışması durumunda iş bu anlaşmadan doğan yükümlülükler üstün gelecektir. Bir hukuksal eşitsizlik daha ortaya çıktı. Siz sistemi egemen eşitlik üzerine kuruyorsunuz. Devletlerin egemen olmalarından dolayı istediği şekilde sözleşme yapabilme hürriyeti olduğunu söylüyorsunuz. Ancak Güvenlik Konseyi mesela alacağı bir kararla sizin diğer uluslararası yükümlülükleriniz çelişirse diyorsunuz ki Birleşmiş Milletler Antlaşması ön plana çıkar ve sen 25. maddede Güvenlik Konseyi'nin alacağı kararlara şimdiden uymayı taahhüt ettin. Demek ki bu nesnellik, eşitlik vesaire mevcut fiziksel, özür dilerim, reel eşitsizliği örtmenin yanı sıra aynı zamanda formal olarak kurulan eşitsizliği de örten bir illüzyon olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi bu gerçekliği kafamıza koyduğumuzda birçok şeyin nasıl diyelim anlamlandırılması daha kolay oluyor. Mesela soru işaretleri doğabiliyor. Olur mu ama hukuken bu mümkün mü? Değil mi? Evet mümkün. İstersen mümkün. Gördüğünüz gibi her şey hukuken mümkün. Neden? Bunu birazdan Responsibility to Protect doktrini çerçevesinde tekrar ele alacağım. Şu ikinci maddenin 7. fıkrasını açayım. Burada açık dursun. Burayı unutmayalım. Çünkü burası birazdan benim anlatacağım şeyde önemli bir yer olarak karşımıza çıkacak. Şimdi, pardon. Şimdi uluslararası barış ve güvenliğin korunmasında başlıca organımız, şöyle şeyi de kapatayım. Şuradan devam edelim. Başlıca organımız Güvenlik Konseyi dedik. Güvenlik Konseyi'nin yapısı gereği Güvenlik Konseyi'nde 15 tane üyemiz var. Bu 15 üyenin 5 tanesi daimi üye. Şimdi bu daimi üyelerin hepimizin bildiği üzere bir veto yetkisi var. Şimdi bu veto yetkisi dediğimiz şey ise 27. maddede bize sunuluyor. Ben hemen size özür dilerim 27 dedim, özür diliyorum. Hemen söyleyeceğim. Pardon. Şöyle. Evet. Biraz tam bulmaya çalışıyorum. O yüzden kusura bakmayın. Evet, 27. maddede söylüyoruz. 27. maddede şöyle söylüyor. Diyor ki Güvenlik Konseyi'nin her üyesinin bir oyu vardır. Çok güzel. 15 tane üyemiz var. Bunların her birinin bir oyu var. Güvenlik Konseyi'nin usule ilişkin konulardaki kararları 9 üyesinin olumlu oyu ile alınır. Demek ki usule ilişkin konularda veto yetkisi yok.
3. Güvenlik Konseyi'nin yöntem sorunlarındaki kararları, daha doğrusu esasa ilişkin kararları, yani biçime, usule ilişkin kararlarında bir veto yetkisi göremiyoruz ama geri kalan tüm konularda, yani esasa ilişkin konularda 9 üyenin olumlu oyu aranacak. Ancak aynı zamanda da 5 daimi üyenin mutabık oyu aranacak. İşte veto yetkisi burası. Şimdi bir konunun usule mi ilişkin, esasa mı ilişkin olduğuna dair bir tartışma da esasa ilişkin bir tartışmadır. Şöyle düşünün, bir konu geldi, bunun usule ilişkin olduğunu söylüyorsunuz ve Güvenlik Konseyi'ndeki veto yetkisini bypass etmek istiyorsunuz. Ancak hemen veto yetkili devletlerden bir tanesi diyor ki bir saniye, bu bir usule ilişkin midir, esasa ilişkin midir bir tartışma açıyor. Ve bunun esasa ilişkin olduğuna dair veto yetkisini kullanıyor ve daha sonra konu esasa ilişkin olarak tekrar geldiği zaman ikinci veto yetkisini kullanabiliyor. Bu da gördüğünüz gibi daimi üyelere verilmiş bir ayrıcalık. Yani daimi üyeler gerçekten kendi ulusal çıkarlarını tüm dünyanın uluslararası barış ve güvenliğinin korunması ile ilgili bir konuda kendi ulusal çıkarlarını o genellemeye sokabiliyorlar. Bir diğer sorun da buydu. Ancak şimdi gördüğümüz gibi uluslararası barış ve güvenlikle ilgili konularda onu da söyleyeyim peki, onu da söyleyeyim, oradan sonra devam edeyim. Bizim 7. bölüm dediğimiz bölüm şurası, hemen onu da isterseniz yansıtayım ki daha net gözüksün. Şimdi 7. bölüm dediğimiz bölüm burası. Şöyle büyüteyim. Barışın tehdidi, bozulması ve saldırı eylemi durumunda alınacak önlemler. Öncelikle gördüğünüz gibi 39. madde uyarınca uluslararası barış ve güvenliğin tehdit edildiği, bozulduğu ya da saldırı eyleminin olup olmadığını Güvenlik Konseyi tespit eder. Daha sonra 40, 41 ve 42. maddeler uyarınca mesela 42. madde askeri kuvvet kullanımı da içeren tedbirler mi alacağız? Yoksa işte deniz, hava yolu, posta yolu, telgraf bunların kesintiye uğratılması yönünde bir karar mı alacağız? Ya da geçici önlemler mi alacağız? Bunların kararını verir. Peki bu konuda ne var mesela? Bizim en çok tartıştığımız şey ikinci maddenin 4. fıkrası, sizlerin de bildiği üzere kuvvet kullanma ve kuvvet kullanma tehdidinin yasaklanması. İki temel istisnası vardı değil mi bunun? Bir tanesi neydi? Birleşmiş Milletler Şartı'nın 51. maddesindeki meşru müdafaa. Biri de Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin 7. bölüm çerçevesinde alacağı zorlama tedbirler. Şimdi bu zorlama tedbirlerde tabii mesela en güzel örnekleri bunun şeydir. Hani en böyle temiz örneklerinden bir tanesi 1970 ve 1973 sayılı Libya kararlarıdır. 1970 sayılı karara baktığınız zaman bu kararın hatta onu da bulayım burada hızlıca, onu da şey yapayım, yansıtayım.
Şöyle onu da anlatırken de söyleyeyim. Mesela 1970 sayılı kararda şöyle söyler. Der ki askeri yetkilendirme olmaksızın alınacak kararlar der ve bunu da 41. madde uyarınca yapar. Mesela ne yapar? İşte ilgili kişilerin mal varlıklarını dondurur, onlara seyahat yasağı getirir vesaire. 1973 sayılı kararda ise toprağa territorial bir occupation force çıkmamak karşılığında her türlü askeri önlem dahil olmak üzere her türlü önlemin alınması kararı verir ki bu işte Çağrı Hocam'ın özellikle çok hani uzun zamandır üzerine çalıştığı bir konu. Mesela Responsibility Protect, koruma sorumluluğu doktrinine de bir atıf mı? Acaba gerçekten Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi insancıl nedenlerle askeri yetkilendirme yaparak koruma sorumluluğu doktrinine bir atıf mı yapıyor ve buna bir işlerlik mi kazandırıyor tartışmaların da olduğu çok güzel örnek verilebilecek bir karar. Şimdi bu bizim uluslararası barış ve güvenlikle ilgili Güvenlik Konseyi'nin alabileceği yegane kararlar olarak ya da Güvenlik Konseyi'nin oynadığı yegane rol olarak karşımıza duruyor. Ancak işte sistem nesnel olmadığı için, tutarlı olmadığı için, sıkıştığı zaman başka yolları çok rahat bulabildiği için bunun da etrafından dolaşılabilir. Şimdi benim ikinci iddiama geliyorum.